Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 17. Okuma parçamız Fevaidul Meşşi. Fevaidul Meşşi, yürümenin faydaları. Fevaid, faydalar, meşşi yürüme demek, yürümenin faydaları. Şimdi yürümenin faydalarından söz edilecekti. يقول الطبيب والفيلسوف اليوناني أبقراط المشي هو أفضل دواء للإنسان. Yekulu söylemiş kim? At-tabibu doktor, tabip doktor, vel filozof filozof, el Yunaniyyu Yunanlı filozof ve tabip. Abukrat ne demiş? El meşyu yürümek, huve bu yürümek afdalu devain lil insan. Huve bu yürümek afdalu devain. En iyi ilaçtır lil insan, insan için. İnsan için en iyi ilaç neymiş? Yürümekmiş. Riyadetul meşyi min eshelil anşitatil bedeniyeti. Riyadetul meşyi yani yürüme sporu, egzersiz. Riyade demek spor demek. Meşi yürümek, riyade ise spor. İşte bu egzersiz dediğimiz yani yürüyüş sporu min esheli en kolay olanıdır. Enşitatil bedeniyeti. Yani bedensel aktivitelerin en kolayıdır. Enşita demek aktiviteler, bedeniye bedensel. Yani yürüyüş sporu, egzersiz min eshelil anşiteti en kolay aktivitedir. El bedeniyeti bedenin yani bedensel aktivitelerin en kolayıdır. Ve la tahtaju ila ayyi alatin ev meharatin hassatin. Ve la tahtaju ihtiyaç duymaz. Bu ihtiyaç duymuyor bu yürüyüş. İle ayyi alatin herhangi bir alete ihtiyaç duymuyor. Yani yürümek için bir alete ihtiyaç duymuyor. Ev meharatin beceriler, hassetin özel becerilere de özel yeteneklere de ihtiyaç duymuyor. Ve hiye vesiletun li taklilil vezni vel hifazi ala sihhati. Ve hiye şu yürüyüş yani bu ve hiye demek yürüyüş vesiletun yani vesile oluyor, aracı oluyor li taklilil vezni yani kilonun azaltılmasına, ondan sonra vel hifazi ala sihhati ve sağlığı korumaya ne oluyor? Vesile oluyor. Hem kilonun insanın kilo vermesine, kilo azaltılmasına yani fazla kilosundan kurtulmasına, bir de vel hifazi ale sihhati bir de sağlığını korumasına da ne oluyor? Vesile oluyor. Hifaz korumak.
وفي العصر الحاضر زاد تطور البشرية ولكن نقصت ممارستهم للمشي. وفي العصر الحاضر şu zamanda, şu dönemde zade arttı ne? Tatavvurul beşeriyeti. Tatavvur gelişim, el beşeriyeti yani insanlığın gelişimi arttı. Yani insanlık birçok yönden ne yaptı? Gelişimleri arttı. Nice nice buluşlar, nice nice faaliyetler vesaire bu gelişmeler arttı. Velakin nakasat mumarasetuhum lil meşi. Velakin lakin naka, nakasat yani azaldı. Mumarasetuhum faaliyetleri lil meşi. Yani yürüme faaliyetleri ve hatta yürümeye evet yürüme faaliyetleri bu konudaki devamlılıkları ne oldu? Azaldı. Mümarese bir şeyi yapmak. Yani yürüyüş, yani yürümeyi, yani normal bu sporla ilgili faaliyetleri ne oldu? Azaldı. Yumkinu mumarasetu hâzihi riyadeti fi eyyi vaktin ve fi eyyi mekanin. Yümkünü mümkündür mumarasetu yapılması hâzihi riyadeti yani bu sporun yapılması, bu spora devam edilmesi mümkündür. Fi eyyi vaktin herhangi bir vakitte, bir de ve fi eyyi mekanin herhangi bir mekanda bu sporu yapmak mümkündür. Mesela ne gibi? Diyor ki kel hadaiki vel esvaki ve turukati ve sahilil bahri. Mesela kel hadaiki bahçelerde, parklarda mesela. Vel esvaki hadaik demek bahçeler yani işte parklar da içine giriyor. Vel esvaki sokaklar ve turukati yollar ve sahilil bahri deniz sahillerinde bu e, işi bu yürüyüşü yapmak mümkündür. Ve la taktasiru ala umrin muayyenin. Ve la taktasiru bu yürüyüş ala umrin muayyenin belirli bir yaşla ne değildir? Sınırlı değildir. Yani yani buna sadece belirli bir yaşa özgü değildir. Evet. Ve yumkinu mümkündür ca'luha cüz'en minel hayati yevmiyeti. Ve yumkinu mümkündür ca'luha bunu yapmak, kılmak yani bu faaliyeti, bu yürüyüş eylemini e, kılmak mümkündür. Cüz'en bir parça neyden? Minel hayati yevmiyeti. Günlük yaşamdan bir parça kılmak mümkündür. Yani günlük hayatımızdan bir parça bunu yapabiliriz. Yani hayatımızdan yani normal hayatımızdan bir yaptığımız eylemlerin içine, yaptığımız hal ve hareketler içine onu dahil etmemiz mümkündür. Yani rutin işlere bunu dahil edebiliriz diyor.
Evet, velil meşi fevaidu kethiratun. Velil meşi yürüyüş için vardır. Ne vardır? Fevaidu kethiratun. Çokça faydası vardır. Bakın fevaidu göreceksiniz. Bu fevaidun demiyor. Fevaidu diyor çünkü gayrimusariftir. Gayrimusarifler kısmında göreceksiniz. Görmeler için söylüyorum, bilmeler için söylüyorum. Zaten bilenler biliyor. Bu gayrimusarif bir kelimedir. Cem'ul cem' deniliyor buna. Evet. Minhe bunlardan biri de nedir? Yani faydaları ifade ediliyor. El muhafazetu alel vezni sıhhiyyi. El muhafazetu korumaktır. Alel vezni sıhhiyyi. Sağlıklı kiloyu korumaktır. Yani insan yürüdüğü zaman ne yapıyor? Sağlıklı kilosunu koruyor. Yani fazla kilodan kurtuluyor. Olması gereken ne kilo neyse onu koruyor. Evet. Evet. Ve la taktesiru an muayyenin bunu söyledik. Ve la taktesiru sınırlı değildir. Ale. İktasara ale kullanıldığı zaman sınırlanmak manasındadır. Yani sınırlı değildir. Belli bir yaşla sınırlı değil. O gerçi onu söylemiştik. Evet. İki faydalarını sayıyor. El vikayetu min ba'dil amrat. El vikayetu korumak. Vikaye korunmak neyden? Min ba'dil amrat. Bazı hastalıklardan korumaktır. Koruyor yürümek bazı hastalıklardan koruyor. Mesela ne gibi? Min ba'dil amradi misli ya da misli ne gibi? Şunun gibi amradil kalbi kalp hastalıklarından ve dahtid demi, dahtid dem demek tansiyon ve sükkeri şeker hastalığı. İşte bu tür hastalıklardan koruyor insanı. Yürüyüş yapmak. Haf 1 3 haftul kolesterol eddarri fil cismi. Haftu düşürme düşürüyor al kolesterol. Kolesterolü düşürüyor addarri. Zararlı kolesterolü ne yapıyor? Düşürüyor. Fil cismi cisimde yani bedende bulunan zararlı kolesterolü düşürüyor. 4. Takviyetul izam. Takviyetul izam yani kemiği ne yapıyor? Güçlendiriyor. Yani kemiği güçlendiriyor. Kemikleri, insan vücudunda bulunan o kemikleri güçlendiriyor. Vel hifazu ale sihhatil mafasili vel adalati. Vel hifazu koruyor, korumak. Bir korumak neyi? Ale sihhatil mafasili. Mafasil demek eklemler. Eklemlerin o sıhhatini, sağlığını ne yapmak? Korumak. Bir de vel adalet yani o sinir sistemlerini ne yapıyor? Koruyor. Evet. Adalet. Bunları ne yapıyor? Koruyor.
Ya da evet. Demek ki böyle bir faydası var. Yine beşinci faydasına geliyoruz. Tahfiful kalak vel iktiabi ve tahsinul mizac. Tahfiful kalak. Yani tahfifu azaltıyor. El kalak. Kalak demek endişe, stres. Ne yapıyor? Onları azaltıyor. Ondan sonra ne yapıyor? Vel iktiab, tahfiful iktiab. İktiab demek endişe. O da aynı. O endişeyi ne yapıyor? Azaltıyor. Ondan sonra ve tahsinul mizac. Ve tahsinu güzelleştiriyor el mizac, mizac. Evet. Mizacı yani insanın mizacını ne yapıyor? Güzelleştiriyor. Evet, yani ruhunu, mizac de ruhunu, işte mizacını güzelleştiriyor. Adalet arkadaşlar kas değil mi? Evet, kastır. Manası kas anlamını verdik değil mi? Sıhhatil mafasili yani eklemlerin, bir de vel adalet, adalet kas. Kasları ne yapıyor? Muhafaza ediyor. Evet. Ve izâ kânel meşyu esra'a ve mesafetin atvele ve bişeklin daimin izdadet fevaiduhu. Ve izâ kânel meşyu ve izâ kânel meşyu ne zaman ki yürüyüş esra'a daha hızlı olursa yani bunu hızlı bir şekilde gerçekleştirirsek tempolu dediğimiz yürüyüş, bir de veli mesafetin atvele uzun mesafeli olursa, bir de ve bi şeklin daimin bu daimi olursa, işte no, bu şekilde olduğu zaman ne olur? İzdedet artar fevaidu. Faydaları da artar. İze şart edatı. Ondan sonraki gelen cümleye şart cümlesi deniliyor. Bir de bu ise ondan sonraki gelen cümle yani fiil şarttan sonra gelen cümle de ceza şart, cevabı şart denilir. İşte bu izdedet fevaidu cevabı şarttır. Şart cevabı. Müddetül meşi yürümenin müddeti, onunla ilgili bilgi verilecek. Yunsahu bil meşi limuddeti 30 dakikaten fil yevmi alel akalli. Yunsahu öneriliyor, tavsiye ediliyor bil meşi yürümek için limuddeti 30 yani 30 dakikaten. 30 dakika ne yapılıyor? Öneriliyor. Fil yevmi günde alel akal. En az 30 dakika yürünmesi yönünde tavsiye ediliyor. Böyle bir tavsiye var uzmanları tarafından.
Ve la yuştaratul meşyu li sa'atin liyahsulel şahsu ala fevaidihi. Ve la yuştaratul meşyu yani yürümek için şart koşulmuyor. Li sa'atin saatlerce yürüyüş ne yapılmıyor? Şart koşulmuyor. Liyahsule ta ki insan elde etsin. Liyahsule şahsu kişi elde etsin ale fevaidi faydalarını elde etsin. Yani faydalarını elde etmek için saatlerce yürünmesi şartı yok. 30 dakika yürümesi kafidir diyor. Evet arkadaşlar. Bu bir açıklamadır. Yani 30 dakikadır. Yani diyor ki saatler yani insan faydasını görmesi için saatlerce yürümesi şart değildir diyor. Bu şeyden almış. Siteden alınmış. Min mevqi vizareti sihhati Suudiyeti. Yani işte Suudi Arabistan Sağlık Bakanlığı sitesinden alınmış. Tabii ki bazı değişiklikler yapılmış. Şimdi alıştırmalara geldik. Diyor ki şöyle: Et-tedribul evvelu da alamete tik ev alamete çarpı emamel cümelil atiyeti. Gelecek cümlelerin önüne ya tik ya çarpı koy diyor. Riyadetul meşi yürüme sporu, yürüyüş sporu, egzersiz. Sehletun kolaydır. Tamam. Ve leyse sa'beten zor değil diyor. Doğru mu? Doğru. Tehtacu riyadetul meşi yani yürüyüş sporu ihtiyaç duyuyor. İle alatin hassetin özel aletlere ihtiyaç duyuyor. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Çünkü dedik özel aletlere ihtiyaç duymuyor. Yümkünü mümkündür. Mumarasetul meşi yani bu yürüyüş eylemini yapmak mümkündür. Ona devam etmek mümkündür. Fi eyyi vaktin herhangi bir vakitte ve fi eyyi mekanin herhangi bir mekanda bunu yapmak mümkündür. Doğru mu? Doğru. Tehtacu ihtiyaç duyuyor. Riyadetul meşi yürüyüş yani egzersiz ihtiyaç duyuyor. İle umrin muayyenin yani belirli bir yaşa ihtiyaç duyuyor. Muayyen yani belirli. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Çünkü herhangi bir yaş, her yaşta yapılacak bir spordur. El meşyu la yuhafizu alel vezni sıhhiyyi. Diyor ki el meşyu yürüyüş la yuhafizu yürümek la yuhafizu korumuyor alel vezni sıhhiyyi sağlıklı kiloyu korumuyor. Doğru mu? Hayır, yanlış. Yürüyüş koruyor. Yunsahu bil meşi yani tavsiye ediliyor. Yani yürüyüş selefine dakikadır. 30 dakika olarak tavsiye ediliyor. Fil günde alel ekser. Yani diyor ki en çok 30 dakika olmalı. Halbuki en çok 30 dakika değil, en az 30 dakika olması gerektiği ifade edildi. Dolayısıyla buraya çarpı bırakacağız, koyacağız.
Et-tedribu sani ikinci alıştırma. İmla el faraga boşluğu doldur. Bir kelimetin münasibetin uygun bir kelimeyle mimme beynel kavseyni iki paragraf arasında. Keme fil misal örnekte olduğu gibi. El misal el meşşu yürümek huve afdalu deve. En faydalı, en iyi ilaçtır. Kim için? Lil insan, insan için. Hayvan, hayvan. Gerçi bütün canlılara da hayvan denilir. Hayvan. Evet. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوُ وَلَعِبٌ وَاِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. Yani hayvan canlı manasındadır. El insanu mantıkta tarifi nasıldır? Hayvanun natikun ya da hayvanun natikun. Evet. Konuşan bir canlıdır diyor. Hayvan canlı demek. Ve la tahtacu riyadetul meşi yani spor, yürüyüş sporu, egzersiz ihtiyaç duymuyor. İle eyyi herhangi meharatin hassetin herhangi becerilere ihtiyaç duymaz. Özel becerilere. Meharat beceriler, hassetin özel. Vezin sıhhi sağlıklı kilo demek. Demek şu, bunu getireceğiz. Mümkündür mümarasetu hâzihir riyadeti bu sporu yapmak mümkündür. Nerede? Fil hadaiki bahçelerde. Seyyara demek araç. Araç demek. El meşyu yürümek vesiletun vesiledir. Neye? Li taklilil azaltılmasına neyin? El vezni. Kilonun azaltılmasına vesiledir. Sıhhati olmaz. Fil asril hadiri şu dönemde zede arttı ne? Tetavvurul beşeriyeti insanlığın eylemleri yani gelişimleri arttı. Gelişimleri arttı. Evet. O zaman bunu getiriyoruz. Mümkündür. Ce'alul meşi yani yürümeyi kılmak, yürüyüşü kılmak cüz'en bir parça neyden? Minel hayati. Hayattan bir parça kılmak mümkündür. Takviyetul izami kemikleri güçlendiriyor. Güçlendirmek neydendir? Kemikleri güçlendirmek neydendir? Min fevaidil meşi. Yani yürüyüşün faydalarındandır. Yani yürüyüş neye vesile oluyor? Kemiklerin güçlenmesine. Culus demek oturmak demek. Ne meşi olacak burada. Et-tedribu salisu üçüncü alıştırma. İhteril icabete sahihate doğru cevapları bul. Doğru cevapları bul. Birinci soru min eyyi beledin Ebu Kurat. Ebu Kurat hangi ülkedendir? Beled ülke. Tabii ki minel Yunan. Yunanlı.
Eyne nerede yümkünü mümkündür mümarasetul meşi, yani bu yürüyüşü nerede yapmak mümkündür? Eyne nerede? Yümkünü mümkündür mümarasetul meşi, yani yürüyüş eylemini icra etmek, bunu yapmak nerede mümkün olabilir? Fil beyti fakat sadece evde diyor. Fi eyyi mekanin herhangi bir mekanda mümkündür diyor. Hangisi olacak? Tabii ki fi eyyi mekanin herhangi bir mekanda bu mümkündür. Mete yümkünü ne zaman mümkündür mümarasetul meşi? Yani yürüyüş eylemini yapmak ne zaman mümkün olabilir? Yani hangi vakitlerde olabilir? Fil mesai fakat diyor. Akşamleyin, sadece akşamleyin. Fi eyyi vaktin herhangi bir vakitte. Doğru cevap tabii ki fi eyyi vaktin herhangi bir vakitte. Meze ne? Meze bir soru edatı. Meze zede artan ne oldu? Fil asril hadiri bu dönemde artan ne oldu? Ziyade olan neydi, nedir? Tatavvurul beşeriyeti yani insanlığın gelişimi, el cibalu dağlar, vel biharu denizler. Artan tabii ki insanlığın gelişimi. Bu şudur. Keyfe nasıl? O da soru edatı. Keyfe yumkinul muhafazatu? Nasıl muhafaza etmek mümkün olabilir? Alel vezni sıhhiyyi. Sağlıklı kiloyu korumak nasıl mümkün olabilir? Bil meşi yürümekle, bil istiraheti, istirahat demek bildiğimiz istirahat. Yani dinlenmek. Tabii ki yürümekle. Kem dakikatin kaç dakika yunsahu tavsiye edilir bil meşi yürümeyi fil yevmi günde alel akal. En az. Yani en az yani günde ne kadar yürünmesi tavsiye ediliyor? Evet. Günde ne kadar yürünmesi tavsiye ediliyor? Tis'in yani 90 dakika yoksa 30, bakın 30 dakika mı? Tabii ki 30 dakika en az. En az 30 dakika yürünmesi tavsiye ediliyor. Et-tedribu rabi'u dördüncü alıştırma. İhtar, ihtar, seç. Diddel kelimatilleti kelimelerin zıttını. Hangi kelimeler? Elleti tahte hattun altı çizili olan kelimelerin efendime diyeyim zıttını seç diyor. Altı çizili kelimelerin. Şimdi el meşyu yürümek min eshelil anşiteti en kolay aktivitedir. Eshel tabii ki en kolay demek. Zıttı nedir? Eshel, ashab, zor, en zor. Evet, ashab. Ahsen demek en güzel. Meharatun hassatun özel beceriler. Özelin zıttı nedir? Kesiratun çok mudur? Kesir. Ammetun genel midir? Tabii ki genel. Amme. Taklilul vezn. Kiloyu azaltmak. Taklil azaltmak. Zıttı nedir? Tabii ki tekfir, çoğaltmak. Tamir bir şeyi imar etmek zaten.
Z'de tatavvurul beşeriyeti, insanlığın gelişimi arttı. Z'de arttı. Zıttı nedir? Azaltı tabii ki. Nakasa. Nakasa demek azaltı. Kethure çoğaldı. Haftul kolesterol. Kolesterolü ne yapmak? Azaltmak. Haft azaltmak. Rafa'a azaltmak. Yani zıttı nedir? Yükseltmektir. Rafa'a. Raf kesura kırmak. Evet. Haftul kolesterol raf'u olur. Evet. Evet. Ondan sonra mesafetun atval uzun mesafe. Atval uzun. Zıttı nedir? Aksar. Kısa. Akdem en eski. Evet. Ondan sonra neye geldik arkadaşlar? Beşinci alıştırmaya geldik. Şimdi bu beşinci alıştırmada ne diyor? Rattibil kelimati, kelimeleri düzenle. El etiyete gelecek kelimeleri düzenle. Neden? Litusbihe olabilmesi için cümleten mufideten, faydalı bir cümle olabilmesi için bunları ne yap? Düzenle diyor. Evet. Şimdi değişik kelimeler, yani kelimeleri karışık bir şekilde vermiş. Bunlardan ne yapmamız isteniliyor? Efendime diyeyim bir anlamlı bir cümle oluşturmamızı istiyor. Şurada ne? Atval en uzun, akdem eski, daha eski, en eski. Evet. Eski, evet. Daha eski ismi tafdilla. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela bakın bunlar oluşturulması gayet kolay. Fiil, fail, mübteda, haber bilindiği zaman bunları bir araya getirmek, bunlardan bir cümle oluşturmak çok kolaylaşıyor. Şöyle cümlemiz: Riyadetul meşşi min eshelin enşitati. Yürüme, yürüyüş sporu, evet, min eshelil anşitati, en kolay aktivitedir. Egzersiz. İkinci dağlık kelimelere bakıyoruz. Burada da yümkünü mümkündür mumarasetul vakti, pardon, evet, mumarasetul meşşi. Mumarasetul meşşi olacak. Şu yanlış yaz şunu. Mumarasetul meşşi yani düzeltelim. Pardon. Şöyle düzeltelim. Mumarasetul meşşi. Yani yürüyüş yapmak mümkündür. Fi eyyi vaktin, herhangi bir vakitte bu eylemi yapmak mümkündür.
Şu üçüncü e, dağınık kelimelere geçiyoruz. El meşyu yürümek vesiletun vesiledir li taklilil vezni. Yani kilonun azaltılmasına vesiledir. Dört. Z'de arttı tetevvurul beşeri. Yani e, insanlığın gelişimi arttı. Evet. Beşeriyi olacak. O şey hareke burada herhalde matbaa yanlış yazılmış. Yani basımı şey. Çünkü muzafile oluyor. Tatavvurul beşeri. Nakasat art şey eksildi, azaldı. Mumarasetul meşi yani yürüme faaliyeti azaldı. Efendim lil meşi fevaidu kethiratun yani yürümenin çokça faydası vardır. Altıncı et-tedribu sadisu altıncı alıştırmaya geldik. Heyeti getir. Mufredel kelimati lleti tahte hattun. Altı çizili kelimelerin müfredin getir diyor. Okuyalım. El meşyu min eselil anşitetil bedeniyeti yürümek en bedensel aktivitelerin en kolayıdır. Anşitet aktiviteler demek. Bunun müfredi nedir? Nişat. Yani nişat demek aktivite demek. Ve la tahtaju riyadatul meşi ile iyi alet. Zaten bunlar hep metinde geçmişti. Yürüyüş sporu herhangi bir alete ihtiyaç duymuyor. Alet. Alet, aletler. Aletun bir alet. Aletun ise aletler demek. Yümkünü mümkündür. Mumarasetul meşi fil hadaiki. Bahçelerde yürümüş yapmak mümkündür. Hadaik bahçeler. Müfredi nedir? Hadikatun. Hadika bir bahçe. Hadaikun bahçeler. El vikayetu koruyor min ba'dil amradi bazı hastalıklardan. Amrat hastalıklar. Müfredi nedir? Maradun. Kur'an'da diyor ya fi kulubihim maradun. Gerçi oradaki hastalık manevi hastalıktır. İnançsızlık, hakkı kabul etmemek, bile bile haktan yüz çevirmek, bile bile bir olayı çarpıtmak. Allah bu hastalığı kimseye vermesin. Bu hastalığa yakalananlar vicdanlarını, ahlaklarını, her şeylerini kaybediyorlar yani. Bir insanda insaf yoksa, yani bu hastalığa yakalanmış ise vicdan olmaz, ahlak olmaz, efendim edeyim hakkaniyet olmaz. Bir haberin önünü, arkasını bilmeden kalkıp yorum yapar. Yani insanları kararar, insanların onuruyla, izzetiyle oynar. Onun için bu büyük bir hastalıktır. Genellikle bu hastalığa münafıklar yakalanıyor. Kur'an'da ifade edildiği gibi. Fi kulubihim maradun fezadahumullahu marada ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Allah korusun. El hifazu ala sihhatil mafasili El hifazu koruyor ale sihhatil mafasil, yani eklemlerin sağlığını ne yapmak? Korumak. El hifazu korumak ale sihhatil mafasil, eklemlerin sağlığını. Şimdi mafasil eklemler. Eklemler demek, mafsal ise bir eklem. Mafasil ise eklemler. İzdadet fevaiduhu faydaları artmış. Fevaiduhu. Fevaid demek, fevaid demek faydalar. Müfredi nedir? Faidetun. Evet arkadaşlar, 17. okuma parçamızı bitirdik. 18. okuma parçamıza geldik. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.